Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach etkinliğinde sizlerle tekrardan beraberiz. Bugün etkinlik olarak Doktor Terör Tropikal Adası var arkadaşlar. Hemen etkinliğimize başlayalım. Birinci aşamadan itibaren ne diyoruz? Saldır diyoruz. Birinci aşamaya bir bakalım. Evet, birinci aşama kolay. Yaylım ile rahatlıkla geçeriz. Oo, ilk aşama. Hadi bakalım, küt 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 küt. Maşallah. Bir tane kesit, bir tane parçacık, bir tane istihbarat. Güzel. <clears throat> Artarak devam etsin. Güzelleşerek devam etsin. İkinci aşamadayız. Saldır dedik. İkinci aşamayı da evet, yaylımla <clears throat> indi. Evet. Ne geldi? Bir tane parçacık geldi. Birinci aşama daha güzeldi. Üçüncü aşama 1, 2, 3. Şuraya bir top. Çok güzelsin. Sana bir top. İlk üç aşamayı yaylım ve top ile geçtik. Evet, yine bir parçacık geldi. Çok güzel. Devam. Hadi bir kristal gel gari. Şöyle bir gözcülük yapalım. O 168.000 canı var. Yaylımla inmez. Evet, yaylımla inmez. Şuradaki bul topuna yaylım. Şuraya bir yaylım. Şu arka tarafa yaylım. Gönder yaylımları. Gayet güzel. Ah, güzel olmayan kesit vermiş olması. Yine bir tane kesit verdi.
5. aşamadayız. Evet, 5. aşamadayız da. Şu 1, şu 2, şu 3. Anlaşılan 6. ve 7. aşamalarda bol bol boom topuyla karşılaşacağız. Şok. Şuradaki şok atarı yaylım. Şurada bir şok. Top. Çok güzelsin. Şuraya bir böcek. Ve gönder topları. Gayet güzel. Dr. Terör Tropikal Adası aşama 5. Evet. 3 tane kesit. İlk 5 aşamada 1-2 tane parçacık dışında hiçbir şey vermedi desek iyi olur. Evet. Paşa adlı arkadaşımız gelmiş timimize. Zaten bir kişi eksiktik. Paşa paşa. Oo, maşallahım var paşa. Zafer puanın harika. Evet. Hoş geldin paşa. Evet. 6. aşamadayız arkadaşlar. Şöyle bir gözlük yapalım. 6. aşamadan itibaren 10-19 güzel. Saldır. Sanki 6. aşama 5. aşamadan daha kolay. Güzel. Yap çıkışını canımsın. Şokunuz. Şuraya da şok. Sağlıkçıları korumak lazım.
Evet, kahramanımız gayet güzel iş yapıyor. Bol bol böcek gönderiyor. Tanklarla harika iş çıkartıyor. Mükemmel bir ikili. Tanklarla. Gayet güzel. Şimdi şuradaki kuleyi alalım. Kule canımızı sıkmasın. Şuradaki bumları alalım. Gayet güzel. Gönder yaylımları, topları. Doktor Terör Tropikal Adası aşama 6. Canımsın, canımsın. O, oy, oy, oy. Hadi, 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 hadi. İki tane kristal. Bir tane istihbarat. Cansın sen, cansın. Nerelerdeydin eskiden beri? Nerelerdeydin sen? O kadar yalvardık ya artık en sonunda. Doktor T6. Evet, 7. aşamaya gözcülük yapalım. Cansın sen, can. Oy, oy, oy. Saldır. Şu bir. Şu iki. Oy, oy. Maşallah. Bu ne ya? Ha, canları çok yüksekmiş bunların. Evet. Geri çekelim. Canları gerçekten çok yüksekmiş. Olmadı, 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 olmadı. O zaman, o zaman, o zaman. Şuraya bir yaylım. Tamam. Şuradan çıkışımızı yapalım.
Çok güzelsin. Şuraya bir şok. Eyvah eyvah eyvah. Şuraya bir şok daha. Çok fazla roket var. Roketler gerçekten başa bela. Tekrar şok. Buradaki bum topları ne yapacağız? Evet, bayağı kötü. Hadi. Hey. Hackledik arkadaşlar. Cansın sen, cansın, cansın. Evet. Hacking, hacking, hacking. Git, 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 git. Bayağı güzel verdi. Evet, iki tane kesit, bir tane kristal, bir tane güç değneği, bir tane istihbarat. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Evet, bu sefer de yendim seni. Hacking, hacking, hacking. Evet arkadaşlar, bir etkinliğimizin sonuna geldik. Bir sonraki etkinlik ve videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.